Ve sevgili balık burcu, yükselen balık ve ay burcu balık olanlar, 3-9 Temmuz haftası bakalım gökyüzü sevgili balık burcu için bize neler söyleyecek güzellerim. Güzel enerjilerin olduğu bir hafta sevgili balık burcu ve haftaya zaten Venüs'ün Uranüs'te kare açısının enerjisiyle giriş yapıyor olacağız. Özellikle iş hayatında, günlük rutinlerinde böyle ani düzen değişiklikleri, beklenmedik yer değişiklikleri söz konusu olabilir. Belki hani iş yerinde böyle shiftli çalışan arkadaşlarım varsa işte düzenin değişmesi, shiftin değişmesi ya da iş yerinde işte çalıştığınız yerin hatta odanın değişmesi falan gibi durumlar söz konusu olabilir. Hafta başı hemen geldiniz, işte bayram sonrası biz işte böyle böyle bir karar verdik, şunu şunu değiştireceğiz falan gibi şeylerle yöneticileriniz gelirse şaşırmayın. Ama burada hani sizin için darlayıcı bir unsur yok gibi gözüküyor. Takım arkadaşlarınız değişebilir, işte çalıştığınız yer değişebilir. Hani sizi çok darlayacak bir şey olmadığını görüyorum güzellerim. İnşallah da öyle olur diyelim. Şimdi 3 Temmuz'da bir dolunay var. Hemen pazartesi günü. Aslında bu dolunay senin için yeni bir çevre anlamına geliyor sevgili balık. Yani yeni insanlar, yeni dostluklar, yeni iş arkadaşları. Hatta 11. ev, eski astrologlar bu eve büyük şans evi demişler. Ve dolunay burada gerçekleşiyor. Yani belki de o aradığın şansı, yakalamak istediğin şansı şu anda çok farklı yerlerden yakalayabilirsin. Belki gireceğin yeni çevrelerden, tanışacağın yeni insanlardan bu şanslar senin eline geçebilir. Bunu tabii şöyle düşünmeyin. Hani bir ortama girdim, orada birisi geldi, bana bir şans verdi. Öyle değil güzellerim. Hani biraz olaylar akışta gerçekleşir ya, tesadüfen gibi gerçekleşir ama aslında tabii tesadüf diye bir şey yoktur kader planında. Bir insanla karşılaşman, o kişinin sana bir cümle söylemesi, sana bir şey söylemesi, sana bir kapı açar, aklında bir zihninde bir düşünceyi uyandırır. Böyle şanslardan bahsediyor. Aynı zamanda ben hani sevgili balıklar için bir iş ve düzen değişimi de görüyorum. Sanki buna paralel olarak etrafındaki sosyal çevrendeki insanların da değişmesini ifade ediyor bu durum. Eğer yalnızsan sevgili balık, hani aşk ne olacak, sevgi ne olacak diye düşünüyorsan bu enerji de bu hafta tetikleniyor. Özellikle de Merkür'ün Neptün'le yapacağı bir üçgen açı var. Bak burası çok önemli. Şimdi Neptün senin burcunda ve senin gezegenin. Merkür de iletişim gezegeni senin aşk evinde, mutluluk, keyif evinde. Diyor ki Mesajlar alabilirsin. Seni mutlu edecek gelişmeler duyabilirsin. Hatta gireceğin yeni ortamlardan çok dikkatini çekecek bazı kişilerin senin de onların dikkatini çektiğini fark edebilirsin. Yani karşılıklı bir dikkat çekme durumu, anlatabiliyor muyum güzellerim? Belki yeni bir ortama giriyorsun, orada birisiyle tanışıyorsun. İkiniz de birbirinizin dikkatini çekiyorsunuz ve bir mesajlaşma başlıyor aranızda hafta sonuna doğru bu durum söz konusu olabilir. Bu eğer ki daha önceden tanıştığınız birisi ise, özellikle de geçtiğimiz 1-1,5 ay içerisinde. Çünkü bu bir dolunay, hani yeni ay sürecinde başlamışsa eğer diyorum, 1-1,5 ay önce tanıştıysanız, bu dönemde, bu haftada sanki bu aranızdaki o adı konulmamış olan süreç adının konulmasıyla devam edebilir. Yani evet, biz birbirimizden hoşlanıyoruz galiba. Hani bunu netleştirelim. Bak sen de benden hoşlanıyorsun, ben de senden. Adını koyalım gibi durumlar söz konusu olabilir. Çocuğu olan arkadaşlarım, eğer çocuk sahibi iseniz, çocuklarınızın yapmak istediği çok fazla şey olabilir bu hafta. Sizi biraz yorabilirler. İşte anne onu da istiyorum, baba bunu da istiyorum, şunu da istiyorum. Biraz böyle çocuk peşine koştuğunuzu, <laughs> yorulduğunuzu fark edebilirsiniz. Bu haftanın enerjisi olarak sizin için en yüksek günü Perşembe günü. Perşembe günü ay sizin burcunuzda olacak ve hem duygusal ilişkileriniz hem ikili ilişkileriniz için Perşembe gününün enerjisi çok yüksek. Eğer ki hani bu hafta biriyle ne zaman buluşayım, hani özel görüşmelerimi, böyle hani flört tarzı buluşmalarımı ne zaman yapayım, ne zaman doğru olur diye düşünüyorsanız ben size derim ki Perşembe günü. Çünkü ay sizin burcunuzda, romantizm çok yüksek, duygular çok yüksek. Yalnız Perşembe günü de biraz alıngan da olabilirsiniz sevgili balıklar. Hani buna da dikkat edin. Hemen her şeye küstüğünüzü fark ederseniz bu söylediklerim aklınıza gelsin. Bir şeyleri biraz yanlış anlamaya da meyilli olacaksınız ama romantizm ve duygusallık çok yüksek olduğu için Perşembe günü birileriyle buluşacaksanız bu sizin için iyi olabilir gözüküyor. Salı gününün enerjisinde biraz böyle geçmiş var, biraz nostalji var, biraz yalnızlık var. Böyle hafta başında, pazartesi günü dolunaydan hemen sonra, salı günü böyle biraz ben kendimle baş başa kalmak istiyorum, yalnız kalmak istiyorum. Hani bir başımdan gidin ya aa falan dediğinizi duyar gibiyim. Kitap okumak, böyle yürüyüşler yapmak, tek başınıza zaman geçirmek isteyebilirsiniz. Hatta bu süreçte de bir takım eski olayları gözünüzde canlandırdığınızı fark edebilirsiniz. Hani ben ne yaşadım geçmişte, bunlar bana ne anlattı, bunları neden yaşadım?
Niye hayatıma girdi bu kişiler? Neden, bana ne anlatmaya çalıştı hayat gibi soruları çok fazla kendinize sorduğunuzu fark edebilirsiniz. Eğer böyle yaparsanız hemen size ben karma astrolojisini öneriyorum. Çünkü 2023 çok karmik bir sene, karmik hesaplaşmaların çok yoğun yaşandığı bir sene. Özellikle de gökyüzü hani bizim bu eski defterleri, eski hesapları artık kapatıp önümüze bakmamızı istiyor. Değişimi kucaklamamızı istiyor. Ve kucaklamadığımızda yıkıyor ve yerine yeniden inşa ediyor. O yüzden biraz değişime ve dönüşüme açık olmamız gereken ve karmamızı, yani şöyle söyleyeyim, bu dünyaya gelirken hangi pozitif etkiler ve hangi zorlu etkilerle geldiğimizi anlamaya çalışmak ve bunların arkasındaki o derin manayı anlamaya çalışmak. Yani bana böyle bir pozitif diyelim bir yetenek verildi ya da böyle bir hediye verildi gökyüzünden diyelim, atıyorum şimdi. Bu konuda çok iyiyim, bu konuda artılarım var. Bu konuda da hep eksideyim. Yani hani niye acaba hayat bana burada ne anlatmaya çalışıyor? Bu soruyu kendinize sıklıkla sorabilirsiniz ve eğer ki çok sorguluyorsanız bunları, belli ki orada bir karmik düğüm var. Bunun için de size şiddetle karma astrolojisini öneriyorum sevgili balık burcu. Şimdi güzellerim, kendi doğum haritanız üzerinden detaylı uzun sorular sormak, yorumlar almak isterseniz aşağıdan melysid.com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz de yine sitemize üye oluyorsunuz. Detaylı uzun yorumlar için ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz maille. Zaten arkadaşımız size yapmanız gerekeni söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Hepinizi çok çok öpüyorum. Tekrar görüşmek üzere.